Ve sırada 500 bin lira değerindeki 11.
Tamam.
soru var.
Onu da görelim.
Soru geliyor Ece Su. 1934-1936'da Tiran, 1936-1939'da Prag, 1939-1940'da Lahey, 1942-1949'da Bern, 1949-1951'de Tahran ve 1951-1954'te tekrar Bern Büyükelçiliği yapmış olan hangisidir? A. Mehmet Akif Ersoy. B. Yakup Kadri Karaosmanoğlu. C. Halide Edip Adıvar. D. Namık Kemal.
Şimdi burada Halide Edip Adıvar olmadığını biliyorum. Çünkü kendisi öğretmen olması lazım yanılmıyorsam. Türkçe öğretmeni diye hatırlıyorum hatta spesifik olmam gerekirse. Sanki eşi milletvekili diye hatırlıyorum hatta. Adnan Adıvar mıydı? İsmini tam hatırlayamam. Şimdi nedense böyle çok çok uzaklardan Yakup Kadri aslında bir büyükelçiydi gibi bir bilgi var. Şimdi Mehmet Akif Ersoy olmadığına eminim yeniden. Çünkü Mehmet Akif Ersoy'un işte zaten şeker hastalığından Türkiye'de o zaman şeker hastalığının bilinmediği için Osmanlı'nın ilk dönemleri vefat ettiğini biliyorum. Çok uzun zaman yaşamadı bildiğim kadarıyla. Şu an ölüm tarihini bilmiyorum ama hani 1954'te yaşadığını sanmıyorum Mehmet Akif Ersoy'un. Düşünsenize yani 1918 zamanlarında, pardon, tabii o zamanlarda yazarlık yapan bir insan o zamanlarda erişkinmiş ve ben kendisinin şeker hastalığına ölüp hatta o dönem şeker hastalığı Osmanlı'da bilinmediği için şeker falan yediriyorlar adama bilmeden. Yani şu an bir de yanlış bir insana anlatıyorsam rezillik ama böyle hatırlıyorum ben hikayesini ve bu yüzden şeker hastalığından vefat ediyor Osmanlı'da. Osmanlı diyorum. Osmanlı'da değil de Türkiye'de. Tabii ki de Osmanlı'da <laughs> değil. Türkiye Cumhuriyeti'nde o zaman daha çok bilinmediği için şeker hastalığı bu yüzden vefat ettiğini hatırlıyorum. Şimdi Namık Kemal'e gelelim. Bir yandan da eserlerini düşünüyorum. Yakup Kadri mesela Cumhuriyet dönemi yazarlarımızdan ve Yakup Kadri'nin şeyini okudum. Yaban isimli kitabını okudum ben. Onun dışında Sodom ve Gomorre diye bir kitabı olduğunu biliyorum ve hani yurt dışından anlatılan bir efsane şeyi olması efsane değil de yanılmıyorsam Sodom ve Gomorre iki tane mahvedilen şehir, ikisi de Türkiye'de olmayan şehirler, Orta Doğu bölgesinde. Sodom ve Gomorre isimli bir kitabı var. Biraz da ahlaki bir yapısı vardır Yakup Kadri'nin. O yüzden ahlaki yapısından dolayı şöyle bir şüphe ediyorum ama Namık Kemal'e gelelim. Namık Kemal Çukurova yazar, yani Çukurova bölgesiyle ilgili yazar. Hanımın Çiftliği mesela, ay, ben şu an çok yanlış bir insandayım. Pardon, şu an ben çok yanlış bir yere gittim. Geri geliyorum. Namık Kemal o kişi değil. Ben Orhan Kemal'e gittim, geri geliyorum.
Sen Orhan Kemal'le karıştırıyorsun.
Aynen, ben Orhan Kemal'e gittim, Namık Kemal'deyiz. Pardon, çok özür diliyorum.
Şimdi evet.
Vatan yahut Silistre Namık Kemal.
Vatan yahut Silistre, evet, çok teşekkür ediyorum.
Hatırlatsın diye söyledim sana.
Vatan yahut Silistre ne savaşını anlatıyordu? 93 Harbi değildi. Ama Silistre Bulgaristan'da bir yer. Orayı anlattığı bir savaştır Vatan yahut Silistre. Ve Cumhuriyet'ten tam Cumhuriyet olmuyordu Namık Kemal yanılmıyorsam. Şu an edebiyat hocam sinirlenebilir eğer izliyorsa beni. Namık Kemal yanlış hatırlamıyorsam yine böyle Osmanlı'nın son zamanları Tanzimat da değil diye hatırlıyorum. Ya da Tanzimat mıydı? Normalde edebiyat bilgimle de övünürüm ama demek ki çok övünecek bir edebiyat bilgim de yokmuş. Dediğim gibi Halide Edip olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Halide Edip'in gerçekten bir de zaten yazdığı eserler neticesiyle de Halide Edip adı var sürekli Türkiye içerisinde yazıyor eserlerini. İşte bütün bildiğim eserleri Cumhuriyet dönemine tam Kurtuluş Savaşı dönemlerini anlatır. Osmanlı'nın son dönemlerini anlatır. Dedim ki Mehmet Akif Ersoy olmadığını biliyorum. Çok fakir mesela bu İstiklal Marşı yarışmasına katıldığında çok fakir olmasından dolayı para ödülünü hatta kabul etmiyor falan. Bu olaylarını çok net hatırlıyorum. Bir de üzerine şeker hastalığından öldü Türkiye'de. Hatırlıyorum şeker hastalığı bilinmediği için. Ve o yüzden Mehmet Akif Ersoy olduğunu da düşünmüyorum. Neden büyükelçilik yapan bir insan fakir olsun bu kadar fazla? Hiç mantıklı gelmiyor.
Bu kadar yoksulluk içinde ölmüş olamaz diyorsun.
Aynen öyle. Yani yoksulluk için ölmüyor sanırım. Emin değilim o konudan ama yani iyicene hani sokaklarda ölmüyor sonuçta. Ama hani İstiklal Marşı yarışmasına katıldığında parası olmadığını biliyorum. Bir de şimdi bunu yapan insanın birkaç tane dil konuşması gerekiyor. Yani Tiran Arnavutça, Çekçe, Lahey'in nerede olduğunu hatırlamıyorum şu an. Bern şeyde demek ki Almancası olması gerekiyor. Tahran Farsçası olması gerekiyor. Sonra yeniden şey yapmış. Şimdi Namık Kemal bence bunu yapmak için fazla yaşlı kalıyor. Çünkü Namık Kemal yanılmıyorsam işte dediğim gibi tam Vatan yahut Silistre Felatun Bey'le Rakım Efendi mi Namık Kemal'di? Onu söyleyemiyor musunuz? Şu an ben çünkü birkaç kişi bende gidip geliyor şu an Namık Kemal konusunda. Ama Namık Kemal değil, bence Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Çünkü nedense böyle bir büyükelçilik olayı ve Yakup Kadri benim kafamda eşleşmiş durumda. Ama nereden derseniz gerçekten şu an şundan dolayı diyemiyorum. Şıklarda gerçekten Yakup Kadri'yi gördüm ve dedim ki bu adamın bir büyükelçilik geçmişi var. Diye böyle bir geldi.
Okuduklarında belki de göz hafızası diyorsun.
Olabilir. Olabilir. Çünkü şimdi Yaban'ı düşünüyorum. Yaban'da Kurtuluş Savaşı'nı anlatır. Hatta biraz da köylüyü yerdiği için sevilmez Yakup Kadri'nin Yaban romanı. Biraz eleştirilir bu konudan dolayı. Ve dediğim gibi Sodom ve Gomorre eserini biliyorum. Yani ve Sodom ve Gomorre şeyle alakalı değil. Gerçekten Türkiye'yle hiç alakası olmayan bir mitolojik bir öykü diye hatırlıyorum.
Biraz işte ahlaksızlığı yüzünden yok edilen iki tane şehirdir Sodom ve Gomorre ve şu an işte Filistin taraflarında olması gerekiyor. Sodom'da, Gomorre'de iki şehirde oradan geliyor olması gerekiyor. Demek ki bu insanın yurt dışı ile ilgili bilgisi de var. Sodom ve Gomorre şeyini biliyor ki işte şey yapmış. Ve Yakup Kadri Karaosmanoğlu daha genç bir insan Namık Kemal'e göre. O yüzden çünkü 1954'e kadar büyükelçilik yapıyor bu insan. Yani Namık Kemal
Sen biraz kendi kendine konuş, ben dinlenip geleceğim. <laughs>
<laughs> Allah'ım <laughs> <laughs> sosyal medyaya kesin düşeceğim, kesinleşti yani bu konuşma.
Senin nasıl olsa yok, boş ver. İstediğini yap.
Ama yok, konuşan konuşsun. Yok. Yine var bir iki tane sosyal medyamız da o kadar aktif kullanmıyorum. Şimdi
Ama söylediklerinin hepsi altı dolu şeyler.
ya çok boş konuştum <laughs> ben de düşünmüyorum.
Neredeyse hepsi yani.
Dediğim gibi şu an Namık Kemal'in ya Vatan yahut Silistre dediniz, bir tık bir şeyler gelmeye başladı Namık Kemal'le ilgili. Bir Orhan Kemal'e gitmiştim dediğim gibi yanlışlıkla.
Ece Su, buradan eve gittikten sonra ne kadar süre konuşmayacaksın?
Ben hep konuşurum, siz merak etmeyin.
Gerçekten mi?
<laughs> Yok yok. Ara ara birkaç gün bu
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Seni keyifle dinliyorum. <laughs>
akşam da çok yakın bir arkadaşımın nişanı var. Artık orada da bir de üzerine konuşacağım. Yani buradan bir de şey diyordum ona, buradan kazandığımı sana takarım artık falan <laughs> diye. Şaka yapıyordum. Dediğim gibi keşke yüzde çift cevap falan olsa. O kadar eminim ki Adana ve Ceyhan olmadığına. Yani kesin ikisi de değil. Halide Edip Adıvar'ın öğretmen olduğuna dair nedense çok iyi bir şeyim var. Belki de değildir. Belki de yanlış hatırlıyorumdur. Olabilir. Ama kocası milletvekili. Hem kocası Ankara'da sürekli. Bana hiç mantıklı gelmiyor. Ya sanırım boşanıyorlar zaten de. Gerçi doğru, boşanıyorlar. Adı var soyadını ünlü, öyle ünlendiği için tutuyor Halide Edip Adıvar. Ama kocası milletvekili. Bunu biliyorum. Adnan Adıvar diye hatırlıyorum hatta. Belki ismini yanlış hatırlıyor olabilirim. Mehmet Akif Ersoy kesinlikle değil. Niye bu kadar fakir olsun bu adam? Hiç mantıklı değil. Namık Kemal bence çok yaşlı. Çünkü Vatan yahut Silistre dediğiniz şeyler yakın zamanlarda yazılmış değiller. Yani 1900'lerin çok başında yazılmış olması gerekiyor. Bence çünkü Kurtuluş Savaşı öncesi bunlar Namık Kemal'in yazdığı şey. Zaten adamın soyadı yok. Soyadı olurdu Namık Kemal'in bir dakika. Cumhuriyet döneminde yaşıyor olsaydı. Çünkü soyadı kanunu çıktı. Halide Edip, Halide Edip de adı var soyadını sonradan kocası üzerinden aldı. Okey. Mehmet Akif Mehmet Akif de Ersoy'u sonradan aldı. Buradan yine mantıken Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na çıkıyorum ben. Her yol oraya çıkıyor gibi <laughs> bir durumdayım şu an.
Evet, ne dersin?
Ama öyle bir yerde ki...
Anladığım kadarıyla senin burada tek cevabın B. Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Yani diyeceksin ki bence ya Yakup Kadri Karaosmanoğlu ya da bana 300 bin lira yeter.
Evet işte. 300 binden 50 bine düşmek daha da çok koyar. Hani 150 bin de 250 bin.
Şimdi durumu istersen bir gözden geçirelim tekrar. 300 bin liran var.
Evet. Evet.
Biraz evvelki tablodan 100 bin lira daha fazla.
Hı hı.
300 bin liramız var. Yakup Kadri Karaosmanoğlu dersen ve doğru çıkarsa 500 bin liran olur.
Hı hı.
Ama Yakup Kadri Karaosmanoğlu dersen ve yanlış çıkarsa 50 bin liran olur.
Evet.
Ama yok ben bu riski almayacağım, 300 bin lira galiba bana yeter dersen 300 bin lirayla eve gidersin.
İşte bir tane daha jokerim olaydı. <laughs> Yok mu bir tane daha <laughs> gelen?
Maalesef yok.
İşte o beyin çürümesinde ikisini birden kullanmasaydım. Keşke ilk önce %50 yerine çift hakkı kullansaydım ve şu an %50 mi olsaydı?
O zaman belki Mehmet Akif Ersoy ve Yakup Kadri Karaosmanoğlu çıkacaktı. Ne yapacaktın?
Direkt Yakup Kadri diyecektim mesela.
Yine diyecektin.
Evet, yani Namık Kemal ve Yakup Kadri çıksaydı sıkıntı olurdu o zaman da. Ama nedense yani diyorum ya, Namık Kemal'in bende olması hiç mantıklı gelmiyor. Yani düşünüyorum düşünüyorum. Diyorum Halide Edip olabilir mi? Acaba bu kadar emin miyim bu adamın, bu kadının şey olduğundan, öğretmen olduğundan.
Tiran'da, Prag'da, Lahey'de, Bern'de, Tahran'da ve sonra tekrar dönüp Bern'de büyükelçilik yapmış birisi.
Hı hı. Almancası var demek ki bu kişinin.
İlla Almancası olma, bütün büyükelçilerimiz gittiği yerlerde, görev yaptığı yerlerin dillerini öğrenmek zorunda değiller.
Kesinlikle Almancası.
Bir ya da iki dille, zaten evrensel yani uluslararası bir dille bunu halledebiliyorlar, bu dil sorununu.
Hı hı. Yani bir de milliyetçi bir insan Halide Edip adı var. Yani milliyetçi derken daha o telden yazıyor diye hatırlıyorum yanılmıyorsam. İşte gerçekten full Kurtuluş Savaşı yazar Halide Edip adı var. Bütün bildiğim eserleri Kurtuluş Savaşı üzerine neredeyse. Şeyi düşünüyorum yeniden. Yakup Kadri dedim. Olmadı mı daha çok üzülürüm? 50 binine düştüm. Yoksa bir şey diyeyim mi? Ben artık 300 bin lirada da kendimi daha fazla riske atamayacağım gibi düşünüyorum. Artık çok abarttım. Ama bence Yakup Kadri bu arada bunun cevabı. Hani <laughs>
Sonrasında soracağım sana zaten.
Evet ve Yakup Kadri yeşil yanacak ve ben de diyeceğim ki keşke devam etseydim. İnşallah yanmaz. Ben yanlış biliyor çıkarım bir şeyleri. Yani Bir şey değil mi? Hayır, cevap vereceğim. Bursa 50 binse 50 bin ya. Buraya kadar geldim. Bursa Yakup Kadri Karaosmanoğlu son kararım. Yani çıkmazsa da 50 binimle giderim. Ne yapayım? Dünyanın sonu mu ya? Sonunda ölüm yok.
Tam çekiliyordun, ne oldu? Birden nereden öyle bir şey mi geldi?
Yanlış mı cevap? Öyle bir...
Söyleyeceğim diye içinden öyle bir his sana.
Aynen. Yanlışsa da yanlış yani.
Söyleme dedi.
Buraya kadar geldik sonuçta.
Yanlış olursa ne yapacaksın?
50 bin lirayla eve gideceğim. Diyeceğim ki 300 bini gördüm ama ben kendime çok güvendim.
300 bin lira yerine 50 bin lira.
Evet. Diyeceğim ki üzgünüm, bu kadar. Yani bu kadar biliyormuşum diyeceğim. Yanlışsa da yanlış. Oturup kendimi üzmenin anlamı yok. Allah'ım! Çünkü ben Yakup Kadri'yi yani Yaban romanından sonra biraz kendisi... Allah'ım 500 bin liraya geldim. Şu an bir saniye <laughs> burası algılamam lazım.
Ne dersiniz Zafer Bey?
Aa,
İyi gidiyor maşallah. <laughs> Diyecek bir şeyim yok.
kendi kendinize konuşun diyorum buradan.
İyi gidiyor. İyi gidiyor da gerçekten iyi gitmesi bizi çok yordu.
<laughs> Siz artık biraz bir tatile ihtiyacınız var.
Hayatımda ben <laughs> Hayır, işin felaket tarafı ne biliyor musunuz?
Ben deminden ben anlıyorum. Siz şimdi şöyle.
Evin içerisinde bütün kızların ve genç kızlarımızın bu serilikte konuştuğunu düşünsenize. Evin içerisinde herkes tamam Ece Su böyle yaptı demek ki bu doğru bir yol. Kendi kendimize konuşmalıyız ve doğru cevapları kendimize doğru bu şekilde vermeliyiz diye evin içerisinde kendi kendine konuşan bir sürü.
Şimdi ben biraz da sizi düşünüyorum. Bundan sonraki diğer <laughs> yarışmacılarla nasıl devam edeceksiniz?
Bir tatile çıkmanız gerek.
Size kolaylıklar diliyorum.
<laughs> Ama gerçekten size özellikle çok teşekkür ediyorum. Gerçekten pırıl pırıl yetiştirdiğiniz bir genç kızımız var karşımızda ve çok keyifli bir şekilde yarışıyoruz.
Ben de size teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Evet.
Çok gerçekten yok yok, biz ona razıyız.
Biraz sizi yordu ama kusura bakmayın.
Biz ona razıyız. Bu kadar güzel yetişmiş bir zeka ile karşı karşıya yarışıyor olmak bizim için çok keyifli.
Teşekkürler.
O yüzden size de çok teşekkür ederim.
Biz de sizlere tekrar teşekkür ederim.